Merhabalar Queenlerim, Toca Life Queen'e hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir video yapıyorum
Abi su veriyor
Su veriyor.
arkadaşlar. Ve cidden harika olacak arkadaşlar. Bunun garantisini size verebilirim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane e, biliyorsunuz önceki videomda e, Toca Life World'ü hileli indirmeye çalışmıştım. Eşyalarla beraber arkadaşlar. Eski sürümünü indirmiştik.
Tayyip Erdoğan uçakla gelmiş, yangın yerlerini kontrol etmiş.
Havuzun bütün eşyalarının da gelmesi için.
Evi yananlara da otobüsten çay fırlatmış.
Ama maalesef inmemişti. E, yani inmişti
Ne?
İçin diye çay fırlatmış.
ama bir türlü açılmamıştı arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar
Bardak kırılmaz mı?
Ne çayı?
ben e, Toca Life World'ü hilesiz indirdim.
Türk çayı.
Yani direkt girdim Play Store'dan indirdim
Allah Allah.
Acaba
arkadaşlar.
Çay mı atıyor?
arabasını ya.
Ve e, böyle oynamaya karar verdim.
Ha.
E, yani yeni bir sürüm gelene kadar böyle oynayacağım arkadaşlar. Şu an şehrimiz oluşturuluyor. Ve bunun üzerine bir seri oluşturmaya karar verdim.
Yaptı.
Dedim ki madem küçük bir şehirdeyiz, küçük bir evimiz olacak ve küçük bir ailemiz olacak. Ben de dedim ki arkadaşlar yeni bir seriye başlayalım. Serimizin adı da Küçük Aile olsun arkadaşlar. Yani madem küçük bir şehirde yaşıyoruz, ailemiz küçük olsun, e, evimiz küçük olacak. Yani Küçük Aile diye bir seriye başlayayım dedim. Saniye. <clears throat> Sesim gitti. Ve e, böyle bir seri olacak arkadaşlar. Serinin e, devam etmesini istiyorsanız, yani bu serinin gelmesini istiyorsanız aşağıya like bırakmayı unutmayın. Eğer beş like gelirse seriyi çekeceğim arkadaşlar. Yani sadece beş like istiyorum. Yani istediğim çok bir şey değil arkadaşlar. E, beş like atın ve seri gelsin. Şimdi biz e, ben bu videoyu seriden önce karakterleri ve evi tasarlamak için çekeceğim arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Rita var burada.
Ablam benim evimden kedi vardı.
Şimdi Rita'yı biri arayacak arkadaşlar.
Onun yanına başladığında yeni şiire mi
Alo, buyurun.
Şeyde trafo
Hı hı,
kuruluyor?
patlamış çarşıda.
tamam tamam.
Çarşıda mı?
He.
Kanka kanka şey arkadaşlarımız şehre geleceklermiş.
Buradaki kağıdı kim yakalamış lan?
Ee, onlar için